Bugün parkur oyunumuza part 7'ye geldik. Yani sonuncu bölüm. Şuradaki tabelayı sevmedim ya. Burayı şaşırtmalı yapmışlar. Şaşırtmalı şaşırtmalı. Evet. Biz buradan bayağı zor görünüyor böyle. Biz buradan geçeceğiz. Parkur oyunumuza başlamadan önce yine her zamanki gibi abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bas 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 bas. Evet, bastık. Evet, o zaman başlayalım. Son, evet, ne yazıyoruz? Ne yaz? Çekilin siz de. Sonuncu bölüme hoş geldiniz. Hoş bulduk tabela. Var ya, seni sevdim. Mavi zaten en sevdiğim renk sensin. Evet, geçelim arkadaşlar şurada dikkatlice. Evet ya. Burada. <laughs> Al işte. Evet, bu kadar da zor değil ya. Oh. Dur. Kayma. Kendi kayıyor. Kendi kayıyor, sonra ölüyorsun. Ölmek istemiyorsun ama sen kendin ölmek istiyorsun. Kendin niye ölmek istiyorsun ki? Öyle. Her neyse. Hayır. Evet, dur. Ama o da hızlı değildi. Hı. Biz geçeriz abi. Biz ama koşmuyorsun ya. Koşmuyorsun. Nasıl olur bu şimdi? Koşmadan nasıl geçeceğim ben şimdi burayı? Abi. <laughs> Burada zor olan ne şimdi? Zor olan ne? Zor olanı o geçtik. Zor olan ne şimdi burada? Zor olan ne? Burada bari çapulcu olmasın da geçelim. İyi, dikkatli ol şuradan, dikkatli ol, dikkatli ol. Bas bas. Neyse, uzak bunun yatağı. Bas o zaman, bas o zaman, bas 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 bas. Yuh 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 yuh. Evet arkadaşlar, evet, ne yazıyor? Uyarı. Göremiyorum. Uyarı. Bu ileride lazım olacak. Mu? Ne? Hayır. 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 <laughs> Kendi ok attı.
<laughs> Tekrar yapayım mı arkadaşlar? Tamam, yapacağım arkadaşlar. Aa, kendi kendine ok attı. Aa, yapamadım bu sefer. Evet arkadaşlar, şimdi deneyelim arkadaşlar. Aa, çok kaydı. Evet arkadaşlar. Of. <laughs> Bir geçemeyeceğiz herhalde. Şuradan bir tekrar yapalım da yapalım. Yapamıyoruz abi, ne bu? Kum, siz de gördünüz arkadaşlar. Da burası kayıyor. Şuradan kaç. Yaptım. <laughs> Gene düşüyorduk. Çabuk durun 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 arkadaşlar, durun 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 ne durun durun. Neden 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 acaba neden? Sizce neden arkadaşlar? Bizde bu şanssızlık var. Durun durun durun. Siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Ben ne yaptığınızı anlamıyorum şurada. Ne yaptığınızı anlamıyorum. Dur abi. Biz bu gidişle okları bitireceğiz. Okları. Da. Siz de çapulcular bir izin verin geçmeme. Bir geçin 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 dur. O eşyayı almam lazım. Ben bilerek öyle yaptım. Allah. Şu eşya düşmezse alabilirim herhalde. Düşme düşme düşme. Geldi. Artık iyi o zaman. Çapulcular da. Durun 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 durun. Ne ara geçtim. Canımı götürdüler direkt. Evet, geldik, geçtik. Bu ne? Ne, hiçbir şey yok. Şunu çıkar. Sonuncu bölümde bir şey yok zaten. Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Bir mesaj gelmeyi bırak. Bir mesaj gelmeyi bırak. Evet arkadaşlar, bu ne? Burada hiçbir şey yok ki. Acaba atlasam mı şuradan? Atlayayım bakalım ne olacak. Aa, su var, su var, su var. Su varmış. Abi ben buraya geçmek istemiyorum ama ya. Şey bana bir şey lazım.
Yine hile ama ben kendim istediğimden değil. Ben dondu. Buradan ne yapayım? Ben burayı ona koyacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şurada dokun abi. <laughs> Evet, şuradan atlayabilir miyim? Zaten orada gözüküyormuş ya. Dur, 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 dur. Arenadan dışarı çıktık. Arena, arena. Geç. Dur bakalım yap, olacak mı? Olacak mı? Ya! Hayır. Bakalım olacak. Olmaz, olmaz. Bu sayılmaz. Atladım. Yubi. Zengin oldum. Al şunları hemen envanterime. Al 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 al. Arkadaşlar bunları zaten ben kendime almıyorum. Size de vereceğim. Yarısını paylaşacağız sizde arkadaşlar. Ve bunun karşılığında lütfen abone ve like atabilir misiniz? Atabilir misiniz? Bu elmasların yarısı size geliyor, yarısı bana geliyor. Anlaşalım arkadaşlar, olur mu? Bu arada yorum yapanlar inşallah bu elmasların hepsi size gelir arkadaşlar. Mesela diyeyim, şöyle atmaya çalışayım. Mesela şöyle attım. Belki size gelebilir arkadaşlar, abone like atarsınız. Şu an hiç almıyorum arkadaşlar. Evet, ne yazıyor? Parkur bitti. Başardım. Yuppi yuppi. Buradan kapı gelmiş de. Yürü, çıktık arkadaşlar. O parkurdan çıktık arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Hatta size biraz daha vereyim. Bu yarısı olmadı ki. Yarısı olsa size. Yine de şöyle direkt at. Şuradan, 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 şuradan. Yine şuradan, şuradan, şuradan. Tamamdır. Bunların hepsi sizin arkadaşlar. Yarısı da bana kaldı. Evet arkadaşlar, mutlusunuzdur umarımdır. Hadi bay bay.